Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle <laughs> alışılagelmişin dışında olacak bir şekilde Bedwars oynayacağız. Hiç Bedwars videosu çekmedim bundan önce. O zaman başlayalım. Nasıl oynadığımda hem görmüş olursunuz. Girelim. Zaten biliyorsunuz hep raid videoları atıyorduk bundan önce. Fakat artık böyle böyle ara ara PvP videoları gelecek. Hani herhangi bir konu olur. Bu konu hakkında da konuşabiliriz. Videoları şu anlık böyle basit, az ve öz tutmaya çalışacağım. Ondan dolayı böyle yani. İki kişilik giriyorum. İsterseniz yazabilirsiniz. Tek kişi gir veya daha fazla gir diye.
Reis sesim geliyorsa zıplasana.
Zıplayalım.
Tamam. Bak yan taraf yok kankam. Şeye gidelim hemen. Ortaya gidelim kanka. Yan base yok. Tamam mı? Kafa salla. Videoda mısın? Aa! Kaç abone var? Kaç abone var reis? Tamam. Oo ben ay ay.
<laughs> Oğlum nasıl mutlu oldu. Neyse.
Benim sesimi duyuyorlar mı? Harbi mi diyorsun? Duyuyorlar mı? Oğlum ben şarkı söylüyordum önceki el.
Çok mutlu oldu ya.
Allah'tan önceki el gelmedim ben. Şarkı söylüyordum ben önceki el.
Şöyle girelim. İsterseniz hani videoları müzikli falan da yapabiliriz bu arada şarkı deyince.
Discord'un var mı Discord? Discord.
Bu arada Discord demişken açıklamadan Discord sunucuma gelebilirsiniz.
Var, versene konuşak Discord'dan. Ver Discord'unu konuşalım. Olur mu? Tamam videodan.
Arkadaşlık atayım da. Böyle hani isterseniz dediğim gibi loncamızı açtık zaten.
Sen var ya taşaklı birisin var ya.
Loncamıza da gelebilirsiniz.
Sen çok taşaklı birisin.
Discord'da da gelebilirsiniz.
Sana elmas seçecek benim götünü. Ay ağzımdan kaçtı. Pardon, al. Elmas topluyorum. Of. Adım nasıl bu arada, adım nasıl?
Öyle hani ara ara açacağım video.
Tamam ben elmaslarını topluyorum ben.
Skywars videoları da gelebilir.
Hop. Reis ben de YouTube'a başlamayı düşünüyordum da. Ben biraz boktanım ya, ben iyi oynayamıyorum.
Yanlış şey aldım. Allah Allah. Güçlü kaçayım da. Sorun yok. Şimdi ne var? Mor var şurada.
Aa düştüm. Çok müthiş bir. Ben Furkan'ın base'ine gideceğim. Altı falan alacağım da ben mal mıyım? Ben mal mıyım?
Çocuğun sesini kapatayım da. Hop.
Güzel, eledik bunu. Şuradan kılıç basayım bir tane. Bir de şöyle kılıç alayım. Tamamdır. Başka nere kaldı? Bir de sarıyla mavi kaldı. Yani bu video çok eğlenceli geçmeyebilir. Ben elimden geldiğince hani eğlenceli geçirmeye çalışıyorum fakat dediğim gibi ilk video daha hiç Bedwars videosu da çekmedim. Sistemi de çok bilmiyorum. Hani böyle istediğim konuşmamı istediğiniz bir konu olursa o konu hakkında da konuşabiliriz sizlerle. Hemen gidelim. Mavi ile sarı, şurası sarı olması lazım. Oo, gel. Şöyle halledelim hemen. Tamamdır, o da eğlendi. Gidelim. Ortaya gelmiş. Bizim eleman öldü. Çok güzel girişi yaptım. Tamamdır. Şurası da onların base'i. Bir base'e gideceğim şimdi. Görünmezlik falan alayım. Çünkü bunlara tek başıma girmem gerekecek. Tek başıma da hepsine yani öldürürüm fakat eleyemem sonradan. Bir de base şu kısımda. Çok iyi. Vallahi tır gibi oradan oraya gidip gidip duruyoruz. Koruma 3 basalım bir de.
Bir tane görünmezlik. İki tane görünmezlik alacağım. Bir de şu sihirli sütten alacağım. Bu arada bilmiyorsanız bu sihirli süt çok etkili bir şey. Tuzak varsa tuzakları aktifsiz hale, aktifsiz diyorum, deaktif hale getiriyor. Gidelim. Şöyle alayım görünmezlik iki tane. Bloğumuz yeterli sayıda var. Bir de sihirli süt çok iyi. İçelim hemen iksirlerimizi. Hatta dalga mı geçsek ki birazcık? Bunlarla geçebilir miyim? Yok, bunlarla işimiz zor biraz. Fark ettiler mi beni? Fark etmediler. Çok iyi. Bir tane şu makastan almak istiyorum. Çok iyi, bunu eledik. Evet. Bugünlük bu kadardı. İsterseniz hani dediğim gibi Skywars olur. Buradan aklıma gelmiyor Survival Games olur. Şu anda çok oynanmıyor. Bu akşam biraz aktifliği artar okul zamanları olduğu için. Onun haricinde de The Bridge falan da oynayabiliriz. Yani hani siz istediğinizi yazın. Discord sunucumuzda loncamız için katılım linki aşağıya koyacağım. Lonca için söz veremiyorum şu anda. Ama lonca alımlarımız vardır. 41 kişi var şu anda. Yani durum böyle. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.